İşte
Henry Polonara son iki sezonu Baskonya'da geçiren iki Fenerbahçeli oyuncu Enoch ve Vesely hava atışı için hazırlar ve hava atışıyla mücadele başlıyor. Simone Fontecchio yoğun bir Baskonya, hızlı gidiyoruz şimdi Baskonya potasına. Devin Booker. Devin Booker birebir oynuyor alçak posta Devin Booker. Tekrar dışarıya döndü Pierria Henry, hiç bekletmeden bir kez daha Booker'ı buldu. Yüzü çembere dönüktü Devin Booker, yeniden Pierria Henry. üç sayılık atışı Pierria Henry. Açılışı yapıyoruz Henry.
alışık olduğumuz gibi ceza atışıyla açılışı yapan oyuncu oldu Henry. Ama savunmada da topun karşısında birebir kalmaya devam ettiğimiz bir an vardı.
Orta mesafe hücumu Jan Vesely. Pierria Henry setteyiz şimdi. Alan değiştirdi Dyshawn Pierre, tepeye açıldı Jan Vesely, perdeden çıktı Kaptan Melih Mahmutoğlu. üç sayılık atış ondan, isabet ondan geldi. Harika bir set ve üçlük isabeti yine. altı ikilik üstünlüğümüz var maçın başında, iki üçlük isabeti Pierria Henry bu kez dribbling üzeri bir isabet daha.
O ekstra bir atış. Ekstra bir atış. Mola geldi.
Üçlük yağmuruyla başlıyor maç İstanbul'da. Erken bir mola daha iki dakika dolmadan. iki Henry, bir Melih. Maccabi maçında harika bir performansı vardı içeriden dışarıdan.
Çok iyi pas. Çok iyi pas.
Dyshawn Pierre gitti çembere. Jan Vesely bir oyun kurucu gibi yönlendirmeye devam ediyor. Pierria Henry şimdi bir kişi eksik yakaladık. Pierria Henry geriye açıldı. Perde Booker'dan şutu vardı, kullanmadı Melih Mahmutoğlu. Dyshawn Pierre reverse'de kurtuldu Dyshawn Pierre. Bir fake, ikinci fake. Jan Vesely orta mesafe kaçtı, Devin Booker tamamladı.
Olmadı, bu oldu.
Az önce kaçıran Booker bu kez Vesely'nin kaçan topunu tamamlıyor. Bizde kalmaya devam ediyor.
İspanya'da e, Granger hamlesini yapıyor takımı toparlamak adına. Ama öte yandan e, rakip takımın özellikle boyalan alanı kullanma formülünü devre dışı bıraktık.
Pierria Henry harika bir pastı. Devin Booker topa sahip olamadı ama kaybetmedik topu.
Oh.
Dyshawn Pierre gitti potaya. Dyshawn Pierre kaçırdı. Devin Booker yine orada.
Oldu oldu.
Devin Booker yine orada. Ağırlıklı olarak kenardan geliyor. Şu anda sahada De Colo.
Değişecek bu atışı girerse.
Atış isabetli.
Beko'nun maç başından beri savunma konsantrasyonu üst seviyede.
Nando De Colo, Jan Vesely.
Ohoho! Oho!
Harika bir ikili oyun geliyor. Burada Jayson Granger şimdi. Şehmuz'dan kurtuldu Jayson Granger. Şehmuz'dan bir hamle. Hücum devam ediyor Steven Enoch. Üç sayılık atış ondan geldi. Farklı bir isimden gelen bir üçlük isabeti.
Molaya gidiyoruz.
Şehmuz yine karşısında perdeyi kullandı Granger. Polonara ile kaldı. Ayağı çizgide Jayson Granger isabeti buluyor. İki takımlarına karşı sahada son iki sezonu Baskonya'da geçirmişlerdi, hatırlatalım. Steven Enoch, Jan Vesely. Karşı karşıya yine Jan Vesely. Baskı. Guduric yardıma geldi. Steven Enoch isabeti buldu bu.
Çıkan oyunculardan bir tanesi.
on yedi on bir Nando De Colo o koridoru buldu. Jan Vesely fake'in ardından tekrar dışarıya. Şehmus Hazer. Nando De Colo'ya döndü o top yine. De Colo çembere atak etti. Nando De Colo isabeti buluyor Nando De Colo da.
Rakibe de önlem almasına izin vermeden o basketi çıkarttı.
Rosello'dan gelen bir isabet alamaları var Jan Vesely'nin.
İkinci atışı isabetli Jan Vesely. Bir kez daha izledik. Nando De Colo. Jan Vesely devrilmişti içeriye, tekrar dışarıya açılıyor. Şehmuz Azer, on saniyemiz var hücumda. Bir kez daha perdeye çıktı Jan Vesely. Şehmuz sırtında Cruz var. Şehmuz Azer deldi geçti savunmayı.
Bravo oğlum sana be.
Şehmuz'dan gelen turnike. Bu sezon bu maça kadar Baskonya. İkinci atış isabetli. Marko Guduric. sekiz saniye kaldı Guduric. Polonara boş kalmıştı. El üzeri üç sayılık atışı isabetli.
En sonunda ya.
Achille Polonara. Guduric, Şehmuz Azer. Yine tempolu gidiyoruz. Şehmuz Azer'den pot altına Polonara.
Çok güzel pas ya. Bravo Şehmuz.
Harika bir asist geldi Şehmuz Azer'den. Rakip yarı sahaya bir kez daha. Achille Polonara.
Rakip takım çok pasla oynamadığı için e, buradaki yaptığımız baskılar o birebirleri kontrol etme kısmında fazlasıyla işe yarıyor.
Dechampierre'den çember atak şimdi Pierre. Bir isabet ondan geliyor.
Mola geldi.
Kolay bitirdi Dechampierre.
Dolayı orada Noko fiziksel bir avantaj yakaladık.
Başarılı Landry Nnoko.
Alternatiflerini kullanmaya devam ediyor.
Oyunu yönlendiren oyun kurucu pozisyonda Şehmuz var. Nefis bir pas geldi.
Oo!
Devin Booker smacı vurdu. Şehmuz Azer tam ondan bahsederken harika bir ikili oyun ve asist daha.
Takım arkadaşları uyumu olsun. Bunda sorun yaşayan bir oyuncu. Bu da zaten takımın oyunu.
İşler ters gittiğinde zarar verebilen
Evet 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 takımın oyununa yansıyor.
Jason Granger. Sedekerskis kurtuldu Booker'dan. Ters smacı vuruyor. Sayısı var şu ana kadar. Az önce vurduğu smaç vardı. İkinci atışı isabetli. Üçüncü sayısı geldi onun da. Beko'da Landry Nnoko perdeye çıktı. Lamar Peters solundan gidiyor. Simone Fontecchio Guduric'ten kurtuldu. Tepede Granger'ı buldular. üç sayılık atış isabetli Jason Granger'dan.
Molaya gidiyoruz.
Bir küçük seri geldi. Hello! Üçlük isabetiyle süslüyor Nando De Colo bu kez de. Granger. Jason Granger. Yine birebirinin ardından Lamar Peters. Steven Enoch perdedeydi. Melih solunu kapattı. sekiz saniye var. Peters. Steven Enoch bomboş kaldı. Bitirdi bu kez ikili oyunda asist üzerinden.
Bunlardan biri Enoch.
Jan Vesely tepede aldı, yine sırtı dönük. Jan Vesely. De Colo topu kaybetmedi. Potu altından Nando De Colo. Oyun devam ediyor. Top çembere değmedi. De Colo altı saniye kaldı. Nando De Colo <laughs> elini kolunu sallayarak bıraktı sol turnikeyi.
O da gülüyor.
Baskonya'da Henry karşısında Jason Granger. Sedekerskis. Yeniden Jason Granger. yedi saniye kaldı. Granger ısrarla perde istedi. Şimdi Vesely'ye karşı atak etti. Devamında el üzeri atışı isabetli Jason Granger.
Çok zor an oynuyoruz. Yani topun işleyişi veya pas trafiğimiz çok yumuşak.
Kuruç'tan üç sayılık atış. Bu da isabetli.
Hemen De Colo rakip takımda ikinci yarıya üçlük atışlarla başlamış oldu.
Dechampierre. Giedraitis aslında sırtında kalmıştı. Reverse'ın ardından Pierre. Dipte kaldı Dechampierre. Fake'in ardından harika bir pas.
Harika pas.
Çok zor pozisyonda asisti.
Harika pas.
Nando De Colo. İkinci yarıda ilk kez sahada Vesely devrilmişti içeriye. Achille Polonara. Bir üçlük daha bu kez isabetli.
Herhalde ya, herhalde.
Achille Polonara.
Rokas Giedraitis zorlama bir atış isabetli. Son beş dakikaya gireceğiz. Çok tempolu bir çeyrek. Sadece bir faul düdüğü çıktı. Bu da tempoyu artırdı bomboş. Sedekerskis. İkili oyunda
İçinde skor olarak çok fazla dahil olmaya çalışmadığı bir e, skor, e, dakikaları geride bıraktık. Ama oynamak isteyen en öne çıkan oyuncuysa bu anda bu basketi atan oyuncu De Colo.
Nando Dök, Pierre Henry. Oyun dipten devam ediyor. Üçüncü takım faulüydü Baskonya'nın bu. Achille Polonara dışarıya. Dechampierre üç sayılık atış isabetli değil. Rebound mücadelesi Jan Vesely karıştırdı orayı. Top kimde kalacak? Müthiş bir top kapma mücadelesi. Top bizde kaldı. Pierre Henry şimdi geldi.
Hoppa!
Şimdi geldi oraya. Az önce olmadı. Şimdi hücum reboundu sonrasında müthiş bir mücadele. Yerde Henry'den asist. İlk atışı başarılı.
Bu üçüncü çeyreklerde e, tamamlardık. Ama e, öte yandan da yani ya, yap, yaptığımız yanlış tercihleri oh!
Bizim bir Baskonya'nın üç faulü var.
<laughs>
Nando De Colo. Derin bir Peters. Achille Polonara odaya soktu son anda. Smacı vurdu bir de Wade Baldwin serbest atış çizgisinde isabeti buluyor.
Kenardayken tercihimiz hep Guduric'in o oyunu yönlendirmesi oluyor. Bakalım yine Guduric'e dönecek miyiz?
Şehmuz Hazer. Pierre Henry. Şehmuz bir an dengesini kaybetti. Solundan devam etti Henry. Jan Vesely el üzeri atışı isabetli. Tertemiz bir isabet. Jan Vesely.
Ee, çok iyi değil.
Jan Vesely, Şehmuz'la Peters arasındaki o sert mücadele devam ediyor. Pierre Henry koridoru buldu dışarıya. Ekstra pas beklemeden Polonara'dan üç sayılık atış Marko Guduric.
Hoş geldin, hoş geldin.
Bir isabet daha. Bu kez Marko Fenerbahçe Beko'nun.
on farklı oyuncudan on yedi asist.
Fontecchio çok zorladı. Bu kez isabet geldi. Yolunu kapattı. İyi savunma katkısı gelmeye devam ediyor Şehmuz Hazer'den. Jason Granger. Simone Fontecchio. Pierre Henry'nin iyi savunması. Yardım geldi Polonara'dan ters taraf. Ekstra pas geldi. Steven Enoch üç sayılık atış isabetli. İlk yarıda da bunu görmüştük. Sıkıştıkları an bir problem yok. Marko Guduric. Nando De Colo. Nando De Colo. Achille Polonara. Boyalı alanda Polonara. İçeriği zorladı. İsabet geldi.
Baskette buldu.
Achille Polonara.
<laughs> O kendine ait farklı bir yaklaşım.
Sade değil de. Kruç zorluyor içeriği. Fontecchio. Dipten Granger üç sayılık atışı isabetli değil. Son anda havada bir temas. Costello'dan. İsabet geliyor altmış iki elli.
sekiz rebound var. De Colo'nun e, buradaki bu temposu skora nasıl yansıyacak?
Guduric zorladı içeriği. Marko Guduric isabeti buluyor.
Ya bak açılış e, pası ve
Jan Vesely çizgide.
Atışı başarılı Jan Vesely. İkinci atışı altmış beş elli. Bu da başarılı Jan Vesely.
dokuzuncu sayısı, üç asisti var, beş reboundu var, iki blok. Vesely'nin istatistik e, dökümü.
yirmi sayı yedi Baskonya'da. Onlar da yirmi dört civarı üçlük deneyen bir takım. on beş maçta maç başına dış atışa zorlamaya devam ediyoruz onları. Peters bir kez daha topa hamle Nando De Colo'dan. Yine üç saniye kala el üzeri atış isabetli bu kez Tadas Sedekerskis'ten. Yeniden Nando De Colo. Gitti. Style sunuyor adeta. Muazzam bir asist daha. Bir orkestra şefi gibi Nando De Colo bu gece. Galibiyet kapısı açık Fenerbahçe Beko için.
Artık süsleyebilir De Colo, hiç problem yok.
Nando De Colo. Nando De Colo. Her topun içinde var. Müthiş bir konsantrasyon. Söyleyecek hiçbir şey yok. Achille Polonara. üç sayarak atış isabetli. Achille Polonara.
Ve bunu e, oyuncuların beraber hareketinden de hissederek yaşamaya başlamıştır.
Fenerbahçe Beko yetmiş beş, Bitci Baskonya elli üç. Muazzam bir savunma performansı. Muazzam bir hücum performansı Fenerbahçe Beko bu sezon. Üst üste dört toplamda yedinci galibiyetini alıyor on altıncı maç haftasında böylece.